Evet, herkese selamlar, sevgiler. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Bugün sizi beni çok heyecanlandıran, sizin de hoşunuza gideceğini düşündüğüm bir yere götüreceğim. Hazırsanız hadi gidelim.
I've made up my mind, I just wanna be free. I live my own life in a new galaxy. I wanna be weightless in the silence of the night sky. I wanna free fall into nothing at all. I'm taking the moment, starting all over. I wanna be free and live my own life in a new
Bu arada ben yoldayken siz de kanala abone olursanız çok sevinirim. Birazdan görüşürüz. Ve işte geldik. Şöyle göstereyim hemen size. Exciting Fair diye de yazmışlar. Bakalım ne kadar exciting. Neler var neler yok içeride bir görelim. Tekrar merhaba. Yani dışarıda Exciting Fair diye yazmışlar. İçeri girene kadar öyle hissetmiyorsunuz ama içeri girdiğimde hakikaten gayet beni heyecanlandırdı. Şimdi size şöyle göstereyim. Bir sürü burada modeller sergileniyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu modellerden mini olanlarla başlayacağım. Şu sıra, şu gördüğümüz sıra şurası ve hemen onların önündeki sıra, şu üç sıra tamamen minilerden oluşuyor. Mini artık biliyorsunuz işte BMW'nin çatısı altında. Şimdi beni heyecanlandıran bir sürü model var. Kimisi iyi, kimisi kötü de hani nasıl diyeyim, çok yeni miniler çok artık hoşuma gitmemeye başladı. Çünkü o mini görüntüsünden birazcık çıktı gibi geliyor bana. Ama şimdi bir tane şöyle Countryman'den bir başlayalım. Burada ödeme planları falan da var. Gördüğünüz gibi toplam ödeme. Ben size şöyle biraz açıklamaya çalışayım. Şurada aylık ödeme 43.560 yen şeklinde yazıyor. Fakat şeyi göremedim. Hani peşinat ne kadar? Ondan emin değilim. Ben birazdan onlara detaylı bir bakacağım. 100.000 yen çarpı 10 mu? Bonus şeklinde. Okey. Toplam fiyatı bu aracın gördüğüm kadarıyla 6.670.000 yen. Şu gördüğümüz John Cooper Works Countryman. Şöyle bir de etrafından geçeyim. Ya çok uzun bir video olabilir bu. Çünkü hakikaten çok güzel ve çok fazla model var. Size şöyle göstereyim. Countryman bu. Kimisinin içine de girip bakacağım. Birkaç tanesinin içine girip bakmak da istiyorum. Güzel bir evente denk geldik. Güzel bir video çıkar umarım buradan. Şöyle devam edeyim. Burada yine bir Countryman var. Bunun farkı diğerinden farkı. Şu gördüğümüzden farkı. Bu John Cooper Works değil. Ama yani güzel görünüyor ha bu arada. Dışarıda bunu çok görüyorum. İçi de şu şekilde. Bayağı yaygınlaştığını görüyorum Japonya'da. Zaten Mini çok sevilen modellerden, ithal arabalar arasında sevilen modellerden biri yani, kesinlikle öyle. Son dönemde de bence bayağı yaygınlaştı. Yani bu yeni tasarım çok beğenilmiş olabilir gibi geliyor bana. Ben o kadar bayılmadım. Sanki bir tık o Mini'nin o tatlılığı, o şirinliği bir tık dışarı çıkıp birazcık kaçmış gibi geliyor ama çok da emin değilim yani. Neyse, yine de ben size şöyle göstermeye çalışayım. Yani bahsetmeye çalıştığım şey şu aslında.
Şu arkadan baktığımda şuna, hani eskiden biliyorsunuz burada böyle bir arka farlarda, şuralarda İngiltere bayrağını, Union Jack dediğimiz, hatta Britanya bayrağını görürdük. Ama artık öyle bir şey yok. Yani birazcık daha böyle hani onu Mini'yi özel yapan bir şeyi kaybetmiş gibi geliyor bana. Bana öyle hissettiriyor, bilmiyorum. Neyse. Şu aradan devam edeyim. Arkadakiler hep Countryman bu arada. Şu öndekiler de bildiğimiz işte Mini Cooper'lar. 5 kapalılar var, tek kapalılar var. Şu gördüğümüz Mini Cooper'ın fiyatı mesela sıfır bu arada bunlar. İkinci eller de var da ikinci eller sanıyorum dışarıda gördüm birkaç tane. Onlara da en son bakarız. Bu gördüğümüz 4 milyon 80 bin yen şeklinde fiyatlanmış. İçi de yine böyle. Yani içi okey. Yine o Mini'nin o tarzını yansıttığını düşünüyorum içinin. Ama dışında özellikle arkadan baktığımda sanki bir şey eksik gibi geliyor bana yani. Ya da belki o Union Jack görüntüsüne ben çok alışmışım. Onu görmeyince birazcık böyle oldum yani, ne yalan söyleyeyim. Yine burada bir 3 kapılı bir Mini Cooper var. 4 milyon 600. Bu John Cooper Works'muş aynı zamanda. Ya bu elimde de bir tane şemsiye var. Çok yağmurlu bir hava var. Sabahtan beri bayağı yoğun yağmur yağıyor. O yüzden çok şey yapamadım. Yani şemsiyesiz hareket etmek çok zor. Aslında hiç de sevmem taşımayı ama başımıza da bela oldu yani. Neyse. John Cooper'ın içindeyim şu anda. Size biraz içindeki hissi anlatmaya çalışayım. Burada yine bildiğimiz o yuvarlak hani circle şey var. Ekran var. Tabii ki artık çok daha yeni ve çok daha güzel görünüyor. Çok daha modern görünüyor. Ama şunu söylemek istiyorum ben minilerle ilgili. Bakın şöyle bir. Tamam mı? Şöyle size geniş açıdan bir göstermeye çalışayım. Yani seni rahatsız edecek, gözünü yoracak, ya bu ne diyeceğin, bu niye buradaki, bunu kim kullanıyor ki diyeceğin hiçbir şey yok yani. Benim minilerle ilgili en çok sevdiğim şey bu. Bu işte yani, bu kadar yani, anladın mı? Bak bu. Önünde direksiyon zaten burada. Şurada bir tane head-up display çıkıyor tabii. Sanıyorum değil mi? Aynen öyle görünüyor. Çünkü burada bir yansıtıcı var gibi. Şöyle göstereyim. Onun dışında işte bak burada şey var. Bu büyük ekran, bildiğimiz o yuvarlak ekran her zaman olduğu gibi. Bu kadar. Bu kadar yani. Ha, bu kadar işte. Başka da bir şey yok. Vites bile yok çünkü o da burada. Anladın mı? Başka hiçbir şey yok. Şurayı da göstereyim mi size? Mini'nin orada bir de çok güzel anahtarları var. Biraz büyük tabii ama yine de güzel görünüyor. Fena değil. Evet, bu dediğim gibi John Cooper bu arkadaş. John Cooper Works, Mini Cooper ve bakalım, evet, tek kapılı modeli. 4 milyon 650 bin yen şeklinde fiyatlanmış, sıfır. Dediğim gibi bu otomobil sıfır. Bak şu işaret fişeği var mesela, benim kendi arabamda da var. Bu işaret fişeği olmak zorunda Japonya'daki otomobillerde. Şu gördüğünüz gösterebiliyor muyum? Umarım iyi gösterebiliyorumdur. O kadar başka bir yer yok ki arabanın içinde. Bak başka hiçbir yer yok onu koyabileceğin. İşte insanların suyunu falan, su şişesini ya da işte ne bileyim başka bir şeyini koyacağı yerde duruyor yani. <laughs> Bu hem iyi hem kötü. Benim gözümden bu iyi bir şey. Tamam mı? Gerek yok abi. Boş ver yani. Boş ver. Bir sürü şey koymana gerek yok. Böyle de güzel otomobil. Kullanıcı bunu istiyor yani. Anladın mı? Gerçekten otomobil kullanacak adam bunu istiyor bence. Bu kadar olsun ya. Arabayı kullansın adam. Bırak abi oraya her yere tuş falan koyma artık. Neyse gelin size bunu bir dışarıdan göstereyim. Heyecanlandırdı beni ha. Güzelmiş. Hakikaten çok güzelmiş ya. Şu otomobil beni böyle bir mutlu etti yani. İşte böyle. Nasıl? Çok iyi. Burada da bir Mini Cooper S var. Az önce bahsettim mi emin değilim. Hemen şu 5 kapılı modeline bakalım. 5 kapılı. 3.598.000 yen. Bu gördüğümüz Mini Cooper S. Şurada hemen bir tane Mini Cooper S. Yine bu ondan farkı bunun tek kapılı olması. Kilometresi 100 kilometre miymiş? Çok iyi. Şu 13.000'de bu fiyat. Bu henüz 100 kilometrede. Ve işte 4.398.000 yen. Onun içinden bakalım mı? 100 kilometrede bir arabaya ikinci el demek mümkün mü? Bence değil. Aynı his. Şu da çok hoş olmuş ha, şu detay. Bir spor bir his vermiş. Bence güzel. Farklı olarak bir tane burada. Burada bir crossover var yine. Bir önceki kasası bu. 25.000 kilometrede. Burada da hemen onu da göstereyim. Clubman S var. Clubman S de böyle. Clubman'leri beğenmiyorum demeyeceğim. Tabii ki beğeniyorum. Neden beğenmeyeyim? Gayet güzel ama bir böyle hani station mısın, crossover mısın? Değil mi? Şöyle baktığında işte bilmiyorum yani. Onu biraz anlaması zor. Bir de bence Clubman'lerle ilgili alakalı bana tuhaf gelen bir şey var. Belki size de öyle geliyor olabilir. Dışarıdan baktığımda şu otomobile ben. Hemen yine size şöyle bir göstereyim. Ha, bunun bagajı da açık hatta, onu göstereyim. Şu gördüğünüz otomobil işte All for Clubman. İkinci eli bu. Böyle baktığımda diyorum ki ya bunun bayağı büyük bir bagaj alanı vardır gibi hissettiriyor bana. Fakat geldiğim zaman herhalde şurada gördüğümüz bu bagaj alanı 400 litre midir? Yani tahmini kuvvetli olan arkadaşlar söylesin. Öyle bir şeydir yani. Anlatabiliyor muyum? Ben böyle baktığımda herhalde 400 litre falandır diye görüyorum ama avantajlı noktaları yok mu? Var. Bak buralara böyle şeyler yapmışlar. Güzel. Ben şimdi bu ara tabii biraz bu bagaj hacmine taktım yani. Herhalde her işte otomobil severin bir dönem bir bagaj hacmi takıntısı oluyor galiba. Şimdi çoluk çocuk da olunca <laughs> bagaj hacmi gerçekten insana şey oluyor yani, dert oluyor. Bu da yenisi sanıyorum değil mi? Bu sonra çıkan kasası. Şöyle arkadan yine bir göstereyim size. Clean Diesel diyor. Dizelmiş bu otomobil. Şu gördüğümüz. Evet, fiyatına da bakalım mı hemen? Burası ikinci ellerinde olduğu yer sanırım. Evet, diğerleri de yine ikinci el. Şu araba 17.000 kilometrede ve gördüğünüz gibi 4.398.000 yenden satılıyor şu anda. Ya bu arada şu gördüğümüz fiyat aslında doğru fiyat.
Bir de bazı masrafları oluyor alış satışta. Neye göre belirleniyor onu da hiç bilmiyorum. Ama bu arabanınki 300 bin yene de yakınmış. 250 bin yen civarı bir satış şeyi var. Masrafı var diyelim. Yani 4 milyon 600 bin yen şu otomobil. Pahalı yani. Bence pahalı. 29 bin kilometrede bu da yaklaşık işte 3 milyon yenden biraz fazla. Şöyle içini göstermeye çalışayım size. Fena değil. Evet, miniler böyle. Tabii yani daha var ama hepsi aynı sonuçta. İşte Mini Cooper var. John Cooper Works, Clubman, bir de Neo Countryman var. Onların hepsinden tek tek bahsetmeden bence ben artık BMW'lerin yanına geçeyim. Ben de merak ediyorum neler var. Çok güzel şeyler var gibi görünüyor. Hadi bir bakalım, gelin. Evet, bir BMW sever olarak gerçekten beni heyecanlandıran bir event olmuş burası. Bir fuar olmuş diyeyim. Şimdi çok fazla var otomobil. Baksana doldurmuşlar ya, her yerde otomobil var. Ama ben size tabii ki en güzellerini göstermeye çalışacağım. Mesela burada bir Gran Coupe 2 serisi var. 235i bu otomobil. Ve otomobilin fiyatı 4 milyon yen. Bunun yanında bir de işte satıştaki o masraflarla birlikte 4 milyon 257 bin yene çıkıyor ve fiyatı bu. Bu gördüğümüz otomobilin. Gran Coupe içini de göstermek istiyorum. Şöyle. 2 serisi tabii ve 4 kapılı. Aynı zamanda M modeli bu. Yani güzel. Burada böyle bir direk olmaması hoşuma gitti. Güzelmiş. Biraz karanlık görünecek tabii ama hani idare edin. Burası yani herhangi bir sedan arabadan bir fark yok. Gran Coupe yazıyor tabii ama hani çok da böyle büyük bir fark yok bence. Gayet de güzel görünüyor. 2.35 iyi. Oo, bagaj hacmi bayağı iyi ya. Oo, bayağı iyi. Vay be, bak bu kadar büyük olacağını beklemezdim yani. Değil mi? Çünkü bu herhalde burada bir, bilmiyorum abartmayayım ama 550 litre vardır yani. Güzel. Şimdi asıl güzel burada. M240i. Şuna bir bakalım mı? Bunu test edebiliyor muyum acaba? Onu bir sorayım ben çıkmadan. Evet. Ya, şöyle bir binelim. Yani işte otomobil. <laughs> 5104 kilometrede bu araba. Ve 6 milyon 200, yaklaşık 6 milyon 300 bin yen diyelim. 5104 kilometredeki bu otomobil. Yani ben dediğim gibi ben bir BMW sever olarak gerçekten çok heyecanlandım zaten böyle bir şey yapıldığını görünce. Bu da benim son dönemde görüp de of ne kadar güzel ya, şöyle bir otomobil alsam keşke dediğim. Keşke benim olsa dediğim modellerden bir tanesi. Hangimizin değil ki? M40 240i BMW xDrive Coupe.
Ama işte pahalı. Yaklaşık 6 milyon 300 bin yen. Alınmaz değil tabi de. Yani öyle inanılmaz pahalı, ulaşılmaz değil. Şu anda benim için pahalı. İleride neden olmasın, alabiliriz ya. İçi de çok keyifliymiş bu arada. Eminim sürüşü de çok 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 iyidir. Çok keyiflidir eminim yani. Şöyle size önden göstereyim mi? Tasarım deyince bence hala da BMW diğer markaların. Ya burada tabii uçuk kaçık markalardan bahsetmiyorum. Hani işte Mercedes'tir, Audi'dir. Bunların hala da bence önünde yani. Bence. Şuna baksana. Bu daha bile ucuzmuş ya. Bu niye bu kadar böyle ucuz? Bunu alayım. 4 milyon 300 bin yen. Ha çünkü o M240i, bu 220i Coupe M Sport. Bu canavarken bu yavrusu şeklinde söylenebilir herhalde. Bu 220i Coupe M Sport 4 milyon 300 bin yen çok iyi fiyat ya. Burada bir de şey var ha. 100 bin yen çarpı 10 mu diyor. İlginç. Bunu da içeriden göstereyim mi size? İçeride bir fark yok. Koltuklar farklı biraz sanki. Bana mı öyle geldi? Yo, onda da bir fark yok. Öyle bir bucket seat gibi bir şey yok yani. Daha standart. Biraz şöyle işte yanlarınızı saracak bir kısım var. Onun dışında çok şey. Daha standart bir şey. Koltuk yapısı var. Eminim çok keyiflidir bunu da kullanmak. Bir soralım bakalım kullanabiliyor muyuz çıkarken? Test edebiliyor muyuz? Çünkü test drive'da var diye yazıyordu event başlığında. Herhalde dışarıda ama test araçları, onlara bir bakarız. Ben arka kapıdan girdiğim için göremedim. Evet, biraz hızlanayım. Hızlanırken size şurada bir Cabrio Luxury modeli bir 220i var. Onu göstereyim. Bu üstü açılan 2 serisinin bir modeli, Luxury diyor. M Sport değilse ben çok beğenmiyorum tabii ama yani fena da değil yine işte BMW. Şu açık renkler benim çok hoşuma gitmese de açık renk döşemeler diyeyim. Ben koyu renkten yanayım arabanın içinde. Çünkü kirlenme ihtimali çok daha yüksek bunların. 2 milyon 330 bin yen bu araba. 33 bin kilometrede. İşte üstü açılabilen, Japonya'da böyle bir durum var. Üstü açılabilen araba, kupe araba falan. Tabii ki daha az talep gördüğü için daha ucuz oluyor yani. Onu söyleyeyim. Şöyle bir devam edelim mi? Bak burada bir harika bir station var. 320 Touring M Sport. Fiyatı da 4 milyon 800 bin yen. Tamam mı? Şimdi size 5 yıl boyunca 41 bin yen şeklinde bir 60 defa. Tamam işte 5 yıl. Yani 41.184 yen ödeme planı var. Ya 5 yıl aynı arabaya bineceksen çok iyi bence. Evet, içi de böyle. Bu renk mesela daha iyi, böyle bir kahverengimsi, taba rengi mi denir? Renkleri bilen arkadaşlar yazsın. <laughs> Renkleri bilenler yazsın. Ben çok bilmiyorum. Evet, neyse bak şimdi. Ne bu? Station bu. Station wagon. Bir otomobil. İşte bu ya. Benim ihtiyacım olan bu şu anda. Tamam, bana lazım olan işte bu kadar alan.
İşte yani dediğim gibi çocuk olunca falan buralar sanki böyle markete dahi gitsen bebek arabası işte çocuğun çantası osu busu derken yer kalmıyor yani. Bilen arkadaşlar bilir. Bir de hemen Sinan Reis'ten alıntı yapalım. Abi station'ları da sevin yani. Şu nasıl sevilmez? Bunu nasıl sevmezsin? Bunu nasıl sevmezsin? Bir bana söyle. Şuna baksana. Çok iyi. Touring M Sport. Hemen yanında da bir 318i Touring var. Bu da M Sport. Niye yazmadınız? Buna da yazın. 5 milyon yen bu. Bu 4 milyon yen. 4 milyon 800 bin yen. Hemen yanında da 330i M Sport var. Çok tatlıymış. 3 milyon, 3,5 milyondan biraz fazla bunun fiyatı da. İçi de şöyle. Ben fiyatları yen ekliyor muyum sonuna? Bilmiyorum. Siz ekleyin. Yen bunlar. Söylediğim bütün fiyatlar Japon yeni fiyatı. Tamam mı? Kafa karışmasın yani. Japon yeni fiyatı bunlar. Evet, şimdi burada da SUV yani işte daha büyük <laughs> otomobillerin olduğu yer var. Şimdi bunları da tabii gösterelim bakalım, değil mi? Bak X6 var bir tane burada kocaman. X-Drive 35 D M Sport. Tabii ki X-Drive 7 milyon 249 bin yen. Bunun da içine bakalım mı? Şimdi ben diyeceğim ki ya ben çok SUV sevmiyorum diyeceğim. Bana diyeceksiniz ki ne demek SUV sevmiyorum? Sevmiyorum değil de şöyle düşünüyorum. SUV'larla ilgili şöyle bir düşüncem var. Bir kere SUV alırsan artık bir daha başka araba alamazsın. Artık hep SUV almak istersin diye düşünüyorum. Tamam mı? Çünkü neden? Çünkü hepsinden daha kullanışlı her anlamda. Tamam mı? Her anlamda işte kupeden, işte ne bileyim sedan veya işte hatchback otomobilden çok daha kullanışlı. Büyük ihtimalle şehir içinde kullanırken de daha keyiflidir, daha yüksektesin falan filan, böyle avantajları var. Öyle görüyorum. Ben hiç kullanmadım SUV bu arada hayatımda hiç. Fakat öyle gibi hissettiriyor. Büyük ihtimalle de öyledir. Dolayısıyla onun tadını bir kez alırsan artık bir daha geri dönmesi zor olur diye düşünüyorum. O yüzden acele etmiyorum yani SUV kararı için. Öyle söyleyeyim. Neyse geri dönelim konuya. Bu gördüğümüz X6 az önce de söyledim 7 milyon 249 bin yen. Burada da kilometresini görüyorsunuz. 28.304 kilometrede. Şimdi şu arkada gelen müzikten telif yemeden size güzel bir tane daha otomobil göstereyim. Bakın bir kupe kabriyonun içindeyim. Bu kupe kabriyo 840i. Şimdi size bir de dışarıdan göstereyim. Hızlı bir şekilde. Hoppa. İşte bu. Evet, bir de bonus olsun. Şu arkadaşla da bitirelim. BMW M2 Competition modeli. Competition olması ne demek? Bilen arkadaşlar yazsınlar. Evet, bu BMW M2 Competition. Şu egzozlara falan bir baksana. Muazzam. Çok iyi. Ama ben tabii takıntılı olduğum için bu ara bir de bunun bagajına bakıyorum. Benim arabadan büyük bagajı var. Küçücük arabasın ama. Bu da içi.
Çok hoş. Son olarak size fiyatını da söyleyeyim. BMW M2 Competition'ın fiyatı evet şurada yazıyormuş. Gördüğünüz gibi 9 milyon 190 bin yen. 9 milyon yen. Güzel güzel para. İyi para. Şimdi çok fazla videoyu uzatmamaya çalışırken size bu en azından SUV'ların olduğu bu kısmı şey olarak göstereyim. Fiyatlarını göstereyim. Bir de dışarıdan görmüş olalım. Bu gördüğümüz bir tane X5 5 milyon 456 bin yen. Hemen yanında bir tane X3 M Sport var. Bu da 5 milyon 192 bin yen. Bunun yanında da hemen X3 X-Drive 20D M Sport var. 4 milyon 288 bin yen. Burada bir tane X4 M40i var. 6 milyon 210 bin yen. Bunun rengi muhteşem. Bu da X2. Ve 5 milyon 21 bin yen. Yanındakiler de yine X2 şeklinde devam ediyor. Şimdi yine bir de az önce gördüğüm kadarıyla insanların çok etrafında çok insan olan, şimdi biraz etrafı boşalmış bir model daha var burada. Yeni modellerinden biri. Bu sıradakiler yeni komple. Az önce baktıklarımız ikinci eldi. Ya emin değilim ya, bu da mı ikinci el acaba? Dur içinden bakarız şimdi. Ichuko, aa evet bu da ikinci elmiş, tamam. Ama daha henüz çok yeni. Bu ikinci el. Bu gördüğümüz evet XM modeli bu. Gördüğünüz gibi kocaman bir SUV yine. Şöyle gösterelim. Jantlar kaç? 22 inç mi? Şey gibi olmuş biraz, bu Amerikan SUV'ları gibi görünüyor. Çok büyük görünüyor gerçekten. Hani Escalade falan olur ya. Onlar gibi görünen kocaman bir modeli, XM modeli. Arkadan görünüşü de bu. Şöyle baktığım zaman bayağı fütüristik tabii bu tasarım. Özellikle arka tasarımı, BMW'nin yeni arka tasarımı. Ama bence çok ilgi çeken şu egzoz kısımları. Yani ve burada gerçek egzoz bunlar. Görüntü değil yani. Çünkü bayağı burada görüyorum hani içini. Bagajını merak ediyor musunuz? Benim kadar takıntılı değilseniz etmiyorsunuzdur. Benim için biraz takıntı haline geldiği için ben artık çok ediyorum. İşte böyle. Bagajı da bu. Dümdüz bir alan var burada. Bir de burada kablolar falan işte. Çünkü bu ne? Plug-in hybrid mi? Böyle bir model. Kocaman. Burada çok alan var. Burada yatılır. Şunun hissi çok güzelmiş bu arada ya. Yatak gibi vallahi. Tamam. Çok hızlı size içini de göstereyim mi? Evet. İçi de böyle ambiyans ışıklarıyla falan görüyorsunuz. Burada araba sanki gidiyormuş gibi bir görüntü. <laughs> Şu anda gitmiyorsun, dur. Hareket halinde değiliz. Evet böyle. İçi de böyle. Çok güzel görünüyor tabii ki. Yukarıdaki tavandaki ambiyans ışıklarını da göstermiş olayım size. Mor mor. Tabii değişiyordur onlar. Dediğim gibi bu BMW XM fiyatı da hemen söyleyeyim. Görenler görmüştür. 16 milyon 619 bin yen.
Pahalı yani. Ama güzel. SUV seven için muazzam. Hemen şöyle bir 4 serisi görelim burada. 9 milyon yene. Niye bu kadar pahalı bu i4? Buna biraz indirim yapın gençler. İndirin bunu. Bu sıfırmış ya. Aa, okey, o yüzden. Tamam ya. Ya bir de bu tabii şey 4 serisi. Yine böyle bir Gran Coupe tasarım. Şuradan girmek de ne zordur ha. Ne kadar dar görünüyor. Ama tabii güzel. BMW BMW her zaman güzel yani. Böyle bir renk gördünüz mü hiç BMW'de? Benim için ilk oluyor bu. Size hemen şöyle soldan bir göstereyim. Gösteremiyorum çünkü kilitli. Abi buraya arabayı koyup kilitlemenin mantığı ne ya? Kitlemeyin buraya koyduğunuz arabaları. Ay, yine bir iX xDrive 40 var burada. 7 milyon 180 bin yen. Şu arkadaki 5'i göstereyim mi size hızlıca? Tamam, bu 5'i de hemen göstereyim. i5 eDrive 40 M Sport 6 milyon 198 bin yen. 5'ler tabii her zaman çok güzel görünüyorlar. İçi de böyle. Yine bir 420i, burada bir Gran Coupe modeli var. Bu ikinci el mi? İkinci el değilmiş, sıfırmış. Ya da bir dakika bakalım ne yazıyor üstünde? Sold out. Satılmış bu arkadaş. Vay be, güzel. Evet, bu böyle event, böyle olay, fair, işte ne bu fuarlarda bir de satışta yapıyorlar bu arada. Bu duyduğumuz mesela anonslarda o satışlardan da bahsediliyor. Hatta ardından bir alkış geliyorsa bilin ki satış yapılmış denebilir. Satış yapıyor yani aynı zamanda burada insanlar. Evet, bu videodan da böyleydi. Size hem BMW'nin hem de Mini'nin yeni modellerini göstermeye çalıştım. Güzel de bir işte fuar yapmışlar. Umarım bu tarz fuarları yapmaya, hatta mümkünse sayısını arttırmaya devam ederler. Çünkü keyifli oluyor. Ben de BMW seven biri olarak, hatta kullanan da biri olarak şu anda gayet keyif aldım. Güzeldi. Umarım siz de keyif almışsınızdır yeni modellerden. Hoşunuza gidenleri de lütfen yoruma yazın. Videoyu beğendiyseniz de lütfen beğenin. Abone olmayanların da lütfen abone olmasını isteyelim. Şimdilik bu kadar. Yeni bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hoşça kalın.